Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Tekrardan yeni bir elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Öncelikle e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şey gelmiş. Yumruk gelmiş arkadaşlar, yumruk. beş yüz elmasımız var. Buraya şeyine bakalım bir dakika. Nerede lan? Ha. Buradan dokuz yüz kırk dokuz. Oo, çok pahalı ya. Bilmiyorum, yine de bir şansımı denemek istiyorum. Çıkacağını zannetmiyorum ama. Neleri çıkaralım buradan. Bu neymiş? Ya bu boş. Bunu çıkardım ya. Bir dakika. Tamam. Hadi bismillah. Şöyle ilk çevirmemizi yapıyoruz. İnşallah çıkar diyecektim de yok. Olmadı. Tüh be. Neyse. Hemen ikinci çevirmemizi yapıyoruz. O da olmadı. Bir daha çevirelim. Ah be. Son çevirme arkadaşlar. İnşallah çıkar diyecektim de çıkmadı ya. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şuradan doktor şeyi vardı ya. Bir dakika. Ha, şurada doktor kıyafeti vardı. Oraya basalım bir de. Bastım onlu. Lan bari buradan ver ya. Şu kıyafeti ver de gidelim. Zaten elmas kalmadı. Hadi güzel bir şey ver. Olmadı. Bir kere daha çeviremiyoruz maalesef. Şuradan teker teker çevirelim. Boş. Boş. Lan vermeyecek buradan da. Aynen vermeyecek. Son çevirme. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. beş yüz elmas vardı. Gitti. Ya bura niye pahalılaşmış ya? Bilmiyorum. Böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.